Buz gibi, buz gibi çıkarayım sıcak su. He. Soğuk su, sıcak su.
Merhaba arkadaşlar. CANSIN ne yapıyor şimdi tahmin edelim bakalım.
Hmm.
Bu CANSIN ne yapıyor?
Hmm, sıcak su.
CANSIN ne yapıyorsun bize anlat bakalım.
LOL bebeklerimin renk değiştirmesini istiyorum.
<laughs> Seni bekliyor. Evet, bu ne, lol bebekler aslında renk değiştiriyorlardı. Ama maalesef gördüğümüz kadarıyla bu lol bebeği hiç de renk değiştirmiyor.
Evet.
Neden acaba? Neden kızım?
Bak şimdi. Aa, altına işedi.
Değiştirdi mi? Hayır hayır değiştirdim. Bir bakalım bakalım.
Aa!
Bakayım.
Su, aa, altından işedi.
Şimdi önce sıcak suya.
Çişini yaptı.
Kızım renk değiştiriyor dedi değil mi? Biz gittik bir tane buzlu su yaptık. İşte bu buzlu su.
Çok güzel. Elimi de ferahlat.
CANSIN bunun içerisine de ne atmış? Biberonunu da atmış.
Küçük buz parçaları.
Diğerlerini de getir koy bakalım hele CANSIN.
Arkadaşlar küçük buz parçaları. Diğerlerine de getirip koyalım.
Evet diğerlerini de getir bir koy bakalım. Bunun rengi niye değişmiyormuş? Şu buz gibi suyun içerisinde biberonu da attık. Yoksa bu gerçek değil mi CANSIN?
Ha?
Bu loller gerçek değil. Bak ne güzel yüzüyorlar. Hey bir de bize bakıyor istedik de. Yüz bakalım hadi.
Ee, ben sana bakıyorum. Sen bana bakmıyorsun bu arada.
Gel de şunu bir yüzdür bakalım CANSIN. Olacak mı? Bekliyoruz. Belli bir süre kalsın bu soğuk suyun içerisinde. Buz gibi olan suyun içerisinde. Ondan sonra nereye atacağız bunu?
Sıcak suyu.
Sıcak suya atacağız ki dal bakalım hadi. Dam, dam bakalım seni gidi.
Evet, bütün aksesuarları aldık.
Aksesuarlara getirmene gerek yok.
Aksesuarları, aksesuarları da atalım.
Hayır.
Aksesuarları da atalım. Şimdi bebek
Kızım aksesuarlara niye attın sen buraya?
yok bir şey.
Bunlar renk değiştirmez ki ama.
Renk değiştirmez. Ama biz bir atalım dedi.
Sen arkadaşlarına merhaba dedin mi?
Merhaba arkadaşlar.
Gel de burada de gel gel. Gel. Nerede diğer lol bebekler?
Hı.
Hadi onları getir bakalım hadi.
Tamam.
Onları kutusunun içine koymuşsun sen.
Evet,
Şeyin içinde o. Bakayım. Evet suda buz gibi.
koydum ama bulamıyorum. Koydum ama ondan sonra oradan çıkardım şunu. O un paketi ama şunu ve şu. Ha, hatırladım şimdi nerede olduğunu anne. Ee, şimdi onu ben anne.
Hadi al gel hatırladığın yerden.
Buldum. Buldum, buldum, buldum. İşte buradalar.
Acaba onlar değiştiriyorlar mı? Onları da at bakalım. Suyu yapmışken bir deneyelim kızım.
Hı.
Evet. Şimdi bunları bir karıştır bakalım.
Kaşık da bulalım.
Hayır canım kaşıkla değil elinde.
Ondan sonra birkaç kere böyle iyice yapalım. Aksesuarları böyle ayakkabısı.
Renk değiştiriyor mu? Bir de sıcağa atacaksın şimdi. O üç tane bebeği birden sıcağa at bakalım, sıcak suyun içine at. At sıcağın içine.
Tamam, dur bir dakika. Açalım.
At. Bakayım. Hı.
Çıkartalım.
Evet at bakalım. At at at. at.
Hop. Sıcak su, soğuk sudan sonra sıcak su. Yalnız şimdi hmm, ne yapmaya çalışıyoruz biz?
Ne yapmaya çalışıyoruz? Renk değiştirmelerini bekliyoruz Cansıncığım.
Hmm. Ben biraz ay
Cansın'ı da işin içine katalım. <laughs>
tuzlası
Değiştirdi mi?
yapmadı ama su tükürdü.
E sen bir bak bakalım. İyice her tarafına bak. Bir yerinde bir değişiklik oldu mu?
Yok artık, çişi yaptı.
Hatta biz bunu götürüp kara bile sokmuştuk. Hatırlıyor musun Cansın? Kara gitmiştik biz arkadaşlar.
Evet, kara gitmiştik.
Kara gittiğimizde bunları da götürmüştük renk değiştirsinler diye. Karın içerisine gömmüştük.
Ama olmadı. <laughs>
Değiştirsin diye. Ama değiştirdi mi?
Değiştirmedi.
Evet. Yine değiştirmiyor değil mi?
Sıcak sularda yüzme çok güzel böyle.
Neyse bunları yıkamış olduk böylelikle. Banyo yapmış oldular Cansın.
C benim adım. Bilmiyorum ben adımı ama Cansın adımı Avududu koydu.
Şu parlak olanı da getir bakalım.
La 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 la.
Topuzları şey olana bakalım. Cansın. Evet. Aa değişti o.
Hani?
Beyaza dönmedi mi?
Beyaza mı bu mu?
Hayır o değil o değil. Şu sarı olan.
Şu sarı mı?
İşte evet. Bak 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 beyaz bak.
Anne.
O sapsarıydı kızım.
Ha, doğru.
Evet bak onun şeyleri değişti.
Hı hı.
Bak.
Ha.
Beyaz parlak bir renk aldı o.
Soğuk suya koyunca rengine geliyor. Böyle olunca böyle.
Bir daha koy, soğuk suya koy bakalım. Soğuk suya koy.
Soğuk suda böyle oluyor.
Koy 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 orada kalsın. Bakayım. Bak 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 parlak parlak renkleri sanki bunlar.
Böyle sıcak suda hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Ay gözlerine bakar mısın ya? Bunlar bebeklerin gözlerini çok şey yapıyorlar. Kocaman kocaman. Bakalım bunda ne var?
Ne?
Ee, gözlerinin altı da torba torba olmuş.
Torba torba.
Torba gibi olmuş ama hiçbir değişiklik onda yok galiba.
Tolga. Soğuk su.
Artık bunlarla çok uğraşacağız gibi Cansın içine girip yüzecek neredeyse soğuk suyun içerisinde.
Evet.
Niye? Niye Cansın?
Kolyeyi de attık.
He?
Kolyeyi de attık.
Ne yaptık?
Kolyeyi de attık.
Bakayım içinden.
Kolye.
Acaba belli bir süre beklememiz mi gerekiyor ki? Cansin?
Burada da kıyafetleri var arkadaşlar. Sıcak suya düşme.
Evet, geçen gün açtığımız e, lol bebekler bunlar.
Kıyafetler.
Kıyafetleri bunlar ama hiçbirinde bir değişiklik göremedik. Ayakkabılarında da mı yok?
Aa, kolye oraya geldi.
Bakayım çantasında, kolyesinde falan.
Kolye, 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 kolye.
Hey, hanginiz değiştiniz bakalım?
Kolye.
Çabuk parmak kaldır. Hangisi değişmişse o kaldırsın parmağını, ben değiştim desin.
Hangisi?
Söyle bakalım, tek tek hepsine bakalım.
Ben değiştim.
Hani bakayım. Evet. Bir tek sanki değişiklik bunda varmış gibi.
Hı hı.
Bir de öbür suya koy.
Ben... Aa, kafam çıktı.
<laughs>
Geri kafamı tak. Taktık. Taktık.
Evet, kafasını gibi tekrar taktık Cansin gibi.
üç, iki, bir. Atlıyorum. Babalama. Ay. Yanlış mahalle. Yanlış mahalle. Ben size soğuk suya atlayacaktım. Aksesuarım ha. Aksesuarım. Sıcak suya gir. Suyumu içeceğim ben.
Evet, hepsinin yanında birer tane dediğim gibi bir matara çıkıyor ama hiçbir işe de yaramıyor sanki. Bence bunlara verilen paraya yazık. Sen de aynı şekilde düşünüyor musun Cansin?
Yok. Düşünmüyorum ben aynı şekilde.
Kızım küçücük küçücük bebekler, hiçbir işlevleri de yok vallahi. Her biri yüz elli milyondan aşağı değil. Ama çocuklar, ama çocukların hepsi çok seviyor.
Sence elime? Arkadaşlar, şimdi hangi elime bebek geldi?
Neden acaba? Sol elini.
Peki hangi bebeği alacağım?
O topuzları sarı olan. Bakalım. Göster elini, göster. Ay değiştirdin.
Hayır, değiştirmedim.
Değiştirdin Cansin. Bence değiştirdin çünkü elindeki o şey değil.
Gerçekten böyle yaptım. Böyle yaptım. Bak şöyle yaptım. Şöyle şöyleydi.
Hı.
Bak şöyleydi.
Elinde topuzu sarı olan vardı.
Böyleydi. Ondan sonra yo hayır, elimde yoktu.
Ondan sonra o mor olanını aldı.
Ben böyle yaptım. Ondan bunu çıkardım.
Bakayım.
Böyle yaptım. Böyle elim almadım. Böyle koydum elimi oraya.
Vallahi arkadaşlar bunları haftalar boyu bu suyun içerisinde yıkasak bile renk değiştirmeyecek gibi duruyor.
Bunu çıkardım.
<laughs> Bizce böyle herhalde.
Salsaya biraz da bunu koyalım.
Bizimki vallahi değiştirmiyor. Ama soğuk suyu ılıtırsın onu koyarsan. Onu koyma ki soğuk suyun üstünde kalsın.
Aa,
Belki şekil değiştirirlerse, renk değiştirirlerse yine biz onları size videolarımızda atarız.
Aa pembiş oldu.
Hani bakayım.
Biraz.
Neresi?
Bak. Renk değiştirdi bak. Böyle kara oldu.
Ha, değiştirmedi ama biz Cansın'la değiştirdiğini görmek istediğimiz için sanki değiştiriyormuş gibi geliyor bize de.
Böyle daha da böyle oldu.
Ama aslında değiştirmediği gibi. Yani öyle bariz aman aman Cansın bir renk değişikliği yok. Şunda sadece var sadece.
Onlara kızıp onların boyunlarını keseceğim, çıkartacağım ha.
Ha. Ha.
Koparalım bunların boyunlarını.
Ha.
Ay yok, neyse Cansın. Bunlar vallahi uzun sürede beklesek değiştirmeyecek gibi bir halleri var. Neyse en azından ne yaptık? Denedik değil mi kızım?
Lol bebek. Hmm, ben de diğer aksesuarlarımı alacağım.
Çünkü Cansın çok istiyordu bir deneyelim olacak mı olmayacak mı diye.
Hmm, hmm, hmm. Burada.
Denedik, gördük ve neyi gördük?
Burada benim aksesuarlarım var.
Gördük ki neyi gördük Cansın?
Hmm. Başka nerede? Hmm.
Bunların renk değiştirmediklerini gördük vallahi.
Ah, Liki'nin, Liki senin gözlüğünü buldum.
Ama hepsi de suyu içiyor ve altından çişini yapıyorlar.
<laughs> Alkolyeni buldum. Ah. Ben de senin suyunu buldum.
Artık Cansın bunlarla sabaha kadar suyun içerisinde oynayacak gibi.
Ben bulmuştum onu.
Tamam Cansın o zaman bunlarla oynamaya devam etsin. Belki sabaha doğru bunlar renk değiştirir Cansın. He? Değil mi Cansın? Sabaha doğru renk değiştirir mi sence?
Benim ayakkabılarım.
Değiştirir mi sence?
Ah, bakın arkadaşlar.
Ha, ne oldu?
Ayakkabılar iniyor yere.
Hayır kızım, ağır onlar tabii ki yere iner. Ama gerçekten lol bebekler ağır değil. Onlar suyun üstünde yüzüyor bak. Neden?
Çünkü onlar ağır değil.
Evet arkadaşlar, Cansın daha oynamaya devam edecek. Hadi Cansın hoşça kal diyelim kızım arkadaşlarına.
Kıyafetlerinde.
Hadi bakalım. Ne diyeceksin?
Ayakkabı. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Cansın daha onlarla uğraşır.
<laughs>
Bakalım değiştirecekler mi?